Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcuyla devam ediyorum sevgili arkadaşlarım. Sevgili balıklar, yükseleni güneş burcu, ay burcu, balık olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet sevgili balıklar, haydi bakalım. Bakalım sizin genel enerjiniz için ne verecek? Evet balık burcum. Kolektife bir bakım, sizi uyan alın, uymayana evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda bu ara biraz maneviyata odaklanmışsın balık burcum. Manevi değerlere önem verdiğin, düşündüğün, belki çok fazla dua ettiğin. Çünkü bak maneviyat var, dua var ve işini Allah'a bırakmışsın. Bazı şeyler için artık gerçekten zihnini yormayacağın ya da yormaktan yorulduğun bir döngü. İşte örneğin bu bir ilişkidir. İlişkiyle alakalı fazla çabalamışsındır. Ama artık hani kaderinde varsa olur teslimiyetine geçmişsin. İşte bu teslimiyet sana kazandıracak diyor arkadaşım. Ayrıca bir ortam, bir grup ya da bir takım kişiler tarafından tanınacağın, adını duyuracağın bir ortam olacak diyor. Güç, yani eline geçecek bir güç, sahici bir güç, belki elle tutulur, gözle görülür bir güç, belki bir yerde konum, kıdem, mevki atlama. Çünkü değerin artacak ya da değer göreceksin ya da bu zamana kadar görmediğin değeri görmeye başlayacaksın diyor arkadaşım. Etrafındaki sen sahici olacaksın ama etrafındaki insanlar sana sahici olmayabilirler. Ancak sen arzularına kavuştuktan sonra da yine sahici davranmaya devam edeceksin diyor.
Peki klasik tarot ne verecek bakalım Balık burcum. Kılıç ikilisi, tılsım kahyası, tılsım kralı, değnek üçlüsü, asılmış adam ve kupa kralı. Endişeyle, korkuyla, kaygıyla bir şey bekliyorsun. Beklediğin şey işle alakalı olabilir. İş çevren değişiyor çünkü Balık burcum. Yani sen kaygılı bekliyorsun. Kalbinde ikilem var. Bir taraftan da böyle hani ikilemlerin daha olaya duygusal ya da dramatik baktığın için olabilir. Ama tam tersi. Beklenen olay gayet güzel olacak. Gayet güzel haberler gelecek. Ve bir farklı ortam içerisine gireceksin. Farklı bir çalışma çevresi içerisine gireceksin. Haber geldiğinde bile ikilemde olabilirsin. Acaba olmalı mı olmamalı mı gibi düşünebilirsin ama cesaretle adım atarsan kazanacaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Kupa dokuzlusu, güç kartı, kupa dörtlüsü, değnek dokuzlusu, şeytan ve büyücü. Balık burcum, kimseye güvenmiyorsun. Özellikle de böyle ben hiçbir şey bilmem diyen ya da ben hiçbir şeye karışmam diyen ve çok fazla yorum yapmayan, gerçekten yapmayan bir kişi var. Sana dair, seninle karşı karşıya kaldığında insanlarla alakalı çok fazla yorum yapmayan bir kişi bu kan bağında olabilir. Biraz dürtüleri yüksek, biraz kıskanç bir insan. O kişiye biraz dikkat etmen lazım diyor. Bir negatif enerjiden kaynaklı yolun tıkanmış. Açık olan yolun kapanmış. Ancak belki bir okuma yaptın, belki yaptırdın, bilemiyorum. Çünkü yolun aydınlanmaya başlamış. Her ne kadar yolunu kapatsalar da maddi olarak kapının açılacağı ve gücünün artacağını gösteriyor arkadaşlar. Evet, tılsım altılısı, denge, evet, tılsım şövalyesi, budala. Gün içerisinde sürekli konuşunca artık gücüm kalmıyor arkadaşlar. Sondayım şu anda. Son burcu tamamlayacağım ve bitecek. Evet arkadaşlar, burada diyor ki çok aceleci tarafın var Balık burcum. İyisin, hoşsun, gayet dengedesin, ikili ilişkilerinde de aynısın ama çok acelecisin. Bazı konularda sabır gösteremiyorsun. Fazlasıyla acele ediyorsun. Ve burada da Birazcık akışa bırak. Bir beklentin var, ilişki. Muhtemelen ilişki başlangıç istiyorsun çünkü. Evet, bu başlangıç gerçekleşecek diyor. Sadece birazcık akışa bırak. Hatta gerçekleşecek başlangıçta aile mutluluk yaşayacaksınız. Hatta belki adadığın bir adak ya da ettiğin bir niyet de olabilir. Bunu da gerçekleştireceksin. Yolunun açıldığını hissedeceksin. Dediğim gibi dengelere oturacak, her hayat dengen yerine oturacak ama biraz acelecisin. Aceleci tavrından vazgeçmen lazım diyor. Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelermiş, bir de buna bakalım. Sonuç. Evet, sana güveniyor dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda diyor ki ya karşılık bulamazsam, ya beni reddedersen, ya kabul etmezsen korkuları var. Hatta sana güveniyor ama bir taraftan da ya başkaları aklını karıştırırsa, ya çevrendeki insanlar seni manipüle ederse ve aklındaki kişi sana adım attığında ya onu kabul etmezsen. Buna dair korkuları yüksek diyor arkadaşlar. O yüzden iki ileri bir geri gidiyor. Yani bir gün adım atmak istiyor, ertesi gün duruyor. Gurur yapıyor biraz da. Sen reddedersen gururu incinecek. Bu yüzden kendini biraz çaresiz hissediyor. Ancak fazlasıyla özlemiş. Fazlasıyla özlemiş. Senden yana olan aşka da güvendiği için reddedilme korkusuna rağmen adımı olacak olarak gözüküyor. Evet, peki yeşil destem senin için ne verecek bakalım arkadaşım. Şu ara hane ile alakalı mevzular söz konusu olabilir. Çocuk ile alakalı mevzular söz konusu olabilir. Çocuğunuz olabilir, o çocukla uğraşabilirsiniz ya da bir çocuk haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Hane içerisinde bir takım konular hesaplaşılacak, konuşulacak olarak gözüküyor. Kafanda bir takım soru işaretleri var ve bilmediğin bazı olaylar ortaya çıkacak. Bu olayların ortaya çıkmasıyla etrafındaki insanlarla birazcık yüzleşeceksin. Birazcık hesaplaşacaksın diyor. Ve devam ettiğinde ilişkiyle alakalı da aranızda bir takım engeller var. Birbirinizi de engellemiş olabilirsiniz. Ama temelde sağlam bir ilişki. Her ne kadar arada engel olursa olsun sana zeytin dalı uzatacak bu kişi.
İçindeki sevgiyi yansıtacak, içindeki sevgiyi gösterecek. Biraz muhakeme edeceksin zihnen ama yolun sonunda kabul edeceksin. Çünkü çocuk bir yerde sıfırdan başlamaktır diyor. Peki olumlama kartımdan sana gelen mesaj nedir? Bakalım arkadaşım. Buradan gelen mesajı yorumlara yazarak totemimize dahil olabilirsin. Başardıklarımla gurur duyuyorum diyor. Başardıklarımla gurur duyuyorum. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlar. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.